Merhabalar arkadaşlar. Altıneller Okulları Fizik Öğretmeni Engin Boyacı ben. Bugünkü konumuz e, optik konusu olacak arkadaşlar. Aslında optik fiziğin bir alt dalı, e, gayet geniş bir konu. E, bugün optiğin küresel aynalar kısmıyla başlayacağız arkadaşlar. E, küresel ayna nedir arkadaşlar? Bunun öncesinde düzlem ayna kısmını işlemiştik hatırlarsanız. E, düzlem ayna neydi? Yüzeyi düz ve pürüzsüz olan aynaya düzlem ayna diyorduk. Belli başlı kurallar çerçevesinde yansımalarını yapıyorduk. Küresel ayna da e, yüzeyi küresel olan aynalara küresel ayna diyeceğiz arkadaşlar. Eğer yansıtıcı yüzey çukur ise çukur ayna diyeceğiz. Yansıtıcı yüzeyi e, tümsek ise bu aynaya tümsek ayna diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şekilde görmüş olduğunuz e, aynalardan, şekilde görmüş olduğunuz aynalardan sol taraftaki aynanın yansıtıcı yüzeyi çukur olduğu için çukur ayna diyeceğiz. E, sağ taraftaki aynaya baktığınızda yansıtıcı yüzey tümsek olduğu için bu aynaya da tümsek ayna diyeceğiz arkadaşlar. Burada bazı e, semboller görüyorsunuz arkadaşlar. T, F, M, F şeklinde. Arkadaşlar burada T aynanın tepe noktası olacak. T neymiş arkadaşlar? Tepe noktası. Tepe noktası. Evet. Burada görmüş olduğunuz F odak noktası olacak. Odak noktası. Evet. M dediğimiz arkadaşlar merkez olacak arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz kürenin merkezi. Eğrilik yarıçapı da denir arkadaşlar. Merkez diyoruz. Şöyle küçük f diye bir kavram göreceğiz arkadaşlar sorularda. Bu odak uzaklığını anlatacak. Odak uzaklığı. Dolayısıyla arkadaşlar merkez uzaklığı da iki F olacak. Evet. Şöyle diyoruz. iki F merkez uzaklığı olacak. iki F merkez uzaklığı diyoruz. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz aralıklar birbirine eşit. Odak noktası merkez ile tepe noktasının tam orta kısmında olan noktadır arkadaşlar. Devam ediyoruz buradan sonra. Evet, sembolleri az önce ben açıkladım. Burada şekilde de yine gördüğünüz üzere açıklıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir küresel aynanın odak uzaklığı sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır. Işığın rengine vesaire ortama bağlı değildir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar küresel aynalarda yansımayı nasıl yapacağız? Şimdi düzlem aynadan bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Düzlem aynada yansıtma yaparken önce yüzeyin normalini çiziyorduk arkadaşlar. Normal neydi? Yüzeye dik olan çizgi demekti. Normalini çiziyorduk arkadaşlar. Işık normalin bir tarafında olacak. Gelen ışık normalin bir tarafında. Yansıyan ışık ise normalin diğer tarafında olacak. Buna gelen ışık diyoruz. Buna yansıyan ışık diyoruz.
Gelen ışık ile normal arasındaki açıya gelme açısı, yansıyan ışık ile normal arasındaki açıya da arkadaşlar yansıma açısı diyoruz. Ve gelme açısı ile arkadaşlar hatırlayınız lütfen, e, yansıma açısı birbirine eşit oluyordu. Normalde yüzeye dikti. Şimdi arkadaşlar küresel yüzeylerde normal merkezden çizilir. Gördüğünüz üzere burada merkezden yüzeye çizilmiş olan şu çizgi yüzeye diktir arkadaşlar. Aynı şekilde burada görmüş olduğunuz tümsek yüzeyde de merkezden çizilmiş olan bu çizgi normal oluyor ve yüzeye diktir arkadaşlar. Dikkat edin, ışık e, normalle alfa açısı yapıp alfa açısıyla yansıyor. Burada da aynı şekilde teta açısı yapıyor. Yansıyan ışın da normalle teta açısı yapacak şekilde yansıyor. Yani gelen ışık normalin bir tarafında olmalı, yansıyan ışık da normalin diğer tarafında olmalı ve gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Merkezden e, geçen bütün doğrular eğri, eğri yüzeye diktir arkadaşlar. Onu açıklıyor burada. Evet, şimdi arkadaşlar özel ışınlara geliyoruz. Ee, özel ışınları e, bilmenizde şöyle bir fayda e, olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi özel ışınlar soruları çözerken size daha çok pratiklik sağlayacaktır. Özel ışınları bilmezseniz ne yapmanız gerekecek arkadaşlar? Merkezden yüzeye normal çizip normale göre yansıtma yapacaksınız. Tabii düzlem e, yüzeylerde bunu yapmak kolay ama küresel yüzeylerde normal çizip yansıtma yapmak o kadar kolay değil, sıkıntı yaratabilir. O yüzden özel ışınları tanımanızda e, büyük fayda olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bir numaralı kural ne söylüyor? Asal eksene paralel gelen, bu gelen ışık arkadaşlar. Asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde yansır. Arkadaşlar bir cümle söyleyeceğim. Optik tersinirdir. Neymiş arkadaşlar? Optik tersinir. Yani optikte öğrenmiş olduğunuz bir kuralın tersi her zaman için doğrudur. Yani gelen ışık eğer asal eksene paralel geliyorsa odaktan geçiyor. Odaktan gelirse asal eksene paralel yansıyacak. Peki asal eksen kavramından bahsettik arkadaşlar. Asal eksen ne demektir? <clears throat> Asal eksen arkadaşlar merkez ile aynanın orta noktasını birleştiren doğruya asal eksen diyoruz arkadaşlar. Yansıtmayı yaparken asal ekseni kullanarak, genellikle asal eksen kavramını kullanarak onun üzerinden yapacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer bir ışık ışını arkadaşlar merkezden geliyorsa kendi üzerinden geri yansıyacaktır. Çünkü hatırlayınız az önce ne demiştik arkadaşlar? Merkezden eğri yüzeye çizilen tüm doğrular aynaya diktir. Dolayısıyla merkezden gelen ışık kendi üzerinden geri yansıyacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Odaktan gelen ışık ne yapmış arkadaşlar? Asal eksene paralel yansımış. Az önce optiğin tersinin olduğunu söyledik. Bu gelen ışık, buradaki de yansıyan ışık arkadaşlar. Odaktan gelen ışık asal eksene paralel yansıyacak diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tepe noktasına gelen ışık arkadaşlar dikkat edin. Asal eksen aslında Eğri yüzeye aynı zamanda diktir. Yani burada asal eksen aslında aynı zamanda normal görevi görmektedir. O yüzden arkadaşlar burada gelen ışık buysa yansıyan ışık eşit açı yapacak şekilde yansıyacak. Dolayısıyla eşit açıyla, eşit açıyla yansıyacak diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tümsek aynalarda özel ışınlar nasıl olacak? Burada da arkadaşlar çukur aynadaki kurallara benzer kurallar gözlemleyeceksiniz. Şöyle ki arkadaşlar bu defa asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçemeyecek. Çünkü ışık aynanın arka tarafına geçme şansı yok arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacak? Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Demek ki asal eksene paralel gelen, tümsek aynada asal eksene paralel gelen ışık ne yapacak arkadaşlar? Uzantısı asal e, uzantısı odak noktasından geçecek şekilde yansıyacak. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Uzantısı merkeze gelen ışık ne yapacak arkadaşlar? Kendi üzerinden geri yansıyacak. Çünkü ne demiştik arkadaşlar? Evet, <clears throat> eğer bir doğrultu merkezden geliyorsa aynaya dik geliyor anlamına geliyor ve dik gelen ışık kendi üzerinden geri yansır. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce söylemiştik yine bu kuralı. Ee, asal eksene paralel gelen ışık uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Yine çukur aynadaki kuralın aynısı arkadaşlar. Tepe noktasına gelen ışık ne yapıyor arkadaşlar? Eşit açı yapacak şekilde yansıyor. Gelen ışık. Bu da yansıyan ışık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir örnek görüyoruz burada. Çukur aynanın asal eksenine paralel gelen bir I ışını şekilde gösterilen yolu izliyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar asal eksene paralel gelen ışık nereden geçecekti? Odaktan geçecekti. Evet, dolayısıyla burada L noktası ne oluyor arkadaşlar? Odak noktası oluyor. Odak noktasının odak noktasının uzaklığı arkadaşlar burada gördüğünüz üzere iki birim oluyor. Ne diyor burada arkadaşlar? Noktalar arası eşit olduğuna göre N noktasından gelen ışınlar kendi üzerinden geri döner diyor. Şimdi arkadaşlar eğer L noktası odak noktasıysa, burası odak noktası ise <clears throat> eşit mesafe daha çizersek nereye denk gelecek arkadaşlar? N noktasına gelecek. O zaman N noktası bizim neyimiz oluyor arkadaşlar burada? Merkezimiz oluyor. Dolayısıyla merkezden gelen ışık kendi üzerinden geri dönecek. Dolayısıyla birinci ifade doğru olacak arkadaşlar. İkinci ifade ne diyor arkadaşlar? K noktası aynanın odak noktasıdır diyor. K noktası aynanın odak noktası değil. Az önce belirtmiştik arkadaşlar. L noktası aynanın odak noktasıydı. Ayna L noktasından gelen ışınlar, <clears throat> aynaya L noktasından gelen ışınlar asal eksene paralel yansır diyor. Tersi doğrudur demiştik arkadaşlar. L noktasından gelen ışık ne yapacak? Asal eksene paralel yansıyacak. Dolayısıyla cevap bir ve üç olacak diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz yine. Evet, şimdi küresel aynalarda görüntü kısmına geleceğiz arkadaşlar. Yalnız burada bir özel durumdan bahsetmem gerekiyor. Arkadaşlar birbirlerine paralel gönderilen bütün ışıklar aynada yansıdıktan sonra e, odağın uzantısında odağın uzantısında kesişmek zorundalar. Bu tümsek ayna için de geçerli arkadaşlar. Tümsek aynada da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gelen ışık, burada gelen ışık, e, mavi renkte gelen ışığın yansıması, mor renkte gelen ışığın yansıması. Sonrasında ne oluyor? Bunların bu defa uzantısı arkadaşlar odağın uzantısında ne yapmak zorunda? Kesişmek zorunda diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, küresel aynalarda görüntü oluşumu. Şimdi arkadaşlar küresel aynalarda görüntü oluşumu, e, <clears throat> e, küresel aynalarda ışık ışınlarının yansımasıyla birebir aynı diyebiliriz. Yani mesela e, az önce merkezden gönderdiğimiz bir ışık ışını ne yapmıştı arkadaşlar? Yine e, merkezden geri yansımıştı. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Eğer bir ışık, e, eğer bir cisim merkezde ise görüntüsü yine merkezde olacak. Eğer bir ışık ışını odaktan gelirse ne yapıyordu arkadaşlar? Asal eksene paralel gidiyordu. Yani sonsuza gidiyordu. Dolayısıyla odak noktasına koymuş olduğumuz bir cisim ne yapacak arkadaşlar? Cismin görüntüsü sonsuzda oluşacak. Dolayısıyla şöyle diyoruz arkadaşlar. Evet, burada öncelikle çukur aynada görüntü oluşum demişiz ama öncelikle bir hatırlatma yapıyoruz yine. Asal eksene paralel gelen ışık ne yapıyor arkadaşlar? Ee, odaktan geçecek şekilde yansıyordu. Burada şöyle diyoruz arkadaşlar. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü, sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta oluşur, noktasal olur ve gerçek bir görüntü oluşur. Ayna önünde oluşan tüm görüntüler gerçektir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ayna önünde oluşan tüm görüntüler gerçektir. Düzlem aynada ise tüm görüntüler, hatırlayınız yine, aynanın arka tarafında oluyordu, cisimle eşit boyda oluyordu ve sanal oluyordu, yani zahiri oluyordu. Dolayısıyla ayna önünde oluşan görüntülere ne diyoruz arkadaşlar? Gerçek görüntü diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada merkezin dışında bir cisim görüyorsunuz. Merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü ne yapıyor arkadaşlar? Odakla merkez arasında oluşuyor. Peki bunu ışıkta, ışık ışının yansımasında nasıl anlatmıştık? Merkezin dışından gelen bir ışık ışını nereden geçiyordu arkadaşlar? Odak ile merkezin arasından geçiyordu. Dolayısıyla merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü odak ile merkez arasında oluşacak, gerçek olacak ve arkadaşlar burada cisimden daha küçük ve ters olacak. Burada şöyle bir kural öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Eğer cisim veya görüntüden hangisi aynaya daha yakınsa onun boyu daha küçük olmak zorunda. Dolayısıyla cisim aynaya daha uzakta olduğu için burada K cismi, bu cisim, bu da bunun görüntüsü. Dikkat edin arkadaşlar, görüntü aynaya daha yakın olduğu için boyu daha küçük olacak ve aynanın önünde oluştuğu için ters olacak ve gerçek olacak diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer bir cisim merkezde ise görüntüsü de merkezde oluşacak, eşit boyda olacak E, ve ters olacak, gerçek olacak arkadaşlar. Neden e, gerçek olacak? Yine aynanın önünde olduğu için diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu defa e, cismi odak ile merkez arasına koymuşuz arkadaşlar. Normalde merkez şurada bir yerde olacak. Biz buna merkez diyelim arkadaşlar. Odak ile merkez arasındaki cismin görüntüsü bu defa merkezin dışında olacak. Cisimden büyük olacak çünkü görüntü burada arkadaşlar cisimden daha uzakta. Aynaya daha uzakta olduğu için görüntü daha büyük olacak. Aynanın önünde olduğu için gerçek olacak. Gerçek görüntülerde ters görüntülerde arkadaşlar. Gerçek görüntüleri arkadaşlar e, direkt olarak görme şansına sahip değiliz. Bir perde üzerine düşürmemiz gerekiyor ama sanal görüntüleri doğrudan görebiliriz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Odaktaki bir cismin görüntüsü ise nerede oluşacaktır arkadaşlar? Sonsuzda oluşacak diyoruz. Odaktaki bir cismin görüntüsü sonsuzda oluşacak diyoruz. Arkadaşlar e, eğer bir cisim odak ile tepe noktası arasında ise bu defa görüntü aynanın arka tarafına düşüyor. Ve cisimden daha büyük oluyor. Mesela bunu şöyle bir basit kuralla anlatabiliriz arkadaşlar. Eğer burası f bölü iki kadar uzaklık ise burası arkadaşlar eksi f, aynanın arka tarafı olduğu için eksi f diyorum. Eksi f kadar uzaklıkta olacak. Şimdi burada cisim aynaya f bölü iki uzaklıkta. Görüntü ise arkadaşlar aynaya eksi f kadar uzaklıkta. Dolayısıyla görüntü ne olacak arkadaşlar? Daha büyük olacak. Peki görüntü aynanın ne tarafında duruyor arkadaşlar? E, aynanın arka tarafında duruyor. O yüzden görüntü sanal olacak diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, çukur aynada görüntü özellikleri. Arkadaşlar çukur aynada, çukur aynada e, hem sanal hem gerçek görüntü elde edebiliyoruz. Görüntü bazen cisimden büyük, bazen cisimden küçük olabiliyor. E, ondan sonra e, gerçek görüntü elde edebiliyoruz, sanal görüntü elde edebiliyoruz. E, dolayısıyla belirli bir e, kategoriye koyma şansımız yok. Dolayısıyla e, çukur aynada görüntüyle ilgili herhangi bir soru e, ile karşılaştığımızda burada e, aklımıza ne getireceğiz arkadaşlar? Çukur aynada görüntüler sanal da olabiliyor, gerçek de olabiliyor, cisimden büyük de olabiliyor, küçük de olabiliyor. Bu cismin bulunduğu yere bağlı. Peki siz bunu e, sorularda nasıl uygulayacaksınız? E, tabii ki az önce anlatmış olduğumuz özellikleri bilmeniz gerekiyor bunu yapabilmeniz için. Tümsek aynada görüntü kısmına geçtik arkadaşlar. Şimdi tümsek aynada görüntü oluşumu e, kısmı e, çukur aynaya göre daha teferruatsız arkadaşlar, daha kolay. Çünkü tümsek aynada bütün görüntüler, tümsek aynada bütün görüntüler cisimden küçük, aynanın arka tarafında ve sanal oluşacaktır arkadaşlar. Yani tümsek aynada gerçek görüntü elde etme şansımız yok. Mesela arkadaşlar burada A cisminin görüntüsü şurada görüyorsunuz A üstü. B cisminin görüntüsü arkadaşlar burada B üstü. C cisminin görüntüsü ise burada C üstü. Dolayısıyla buradan şöyle bir sonuç da çıkarabiliriz arkadaşlar.
Cisim aynaya yaklaştıkça görüntüsü de aynaya yaklaşıyor ve boyu ne yapıyor arkadaşlar? Büyüyor. Dolayısıyla tümsek ayna dendiğinde aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Tüm görüntülerimiz sanal olacak, cisimden küçük olacak ve cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşıp boyunu büyütecek arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tümsek aynada görüntü özellikleri az önce bahsetmiştik. Evet, şimdi arkadaşlar burada bir tane örnek görüyoruz. Ne diyor burada? Evet, sırasıyla çukur ayna, tümsek ayna ve düzlem ayna önlerine şekildeki gibi yerleştirilen K L M cisimlerinin boyları sırasıyla H K, H L ve H M'dir. E, cisimlerin aynalarda oluşan görüntü boyları eşit olduğuna göre H K, H L ve H M arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diyor arkadaşlar. Şimdi burada evet bakıyoruz. Birinci cismimiz odak ile merkez arasında arkadaşlar. Bu cismin görüntüsü nerede oluşuyordu arkadaşlar? Merkezin dışında ve ters ve gerçek ve cisimden büyük oluşuyordu. Burada arkadaşlar tümsek ayna görüyorsunuz. <clears throat> Tümsek aynada ne demiştik? Cisim nerede olursa olsun görüntü e, odak ile tepe noktası arasında ve cisimden küçük olacak. E, düzlem aynada ise arkadaşlar görüntü boyuyla cismin boyu birbirine eşit olacak. Atıyorum burada ben cismin boyuna iki H desem burada H kadardır. Burada cismin boyuna iki H desem burada iki H kadardır. Burada ise arkadaşlar cismin boyuna iki H desem daha uzakta olduğu için daha büyük olacak. Sallama bir değer veriyorum arkadaşlar. Buraya da dört H diyorum. Dolayısıyla arkadaşlar birinci yani H K dediğimiz en büyük olacak. Sonrasında arkadaşlar H M olacak. Sonrasında ise H L olacak diyoruz. Evet arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Altıneller T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.